İnsanların yaklaşık yüzde sekseninin hayatlarının bir döneminde bel ağrısı yaşanır. Peki bu neyin habercisi? Kimi ciddi hastalığın habercisi, kimi anlık gelişen bir durum ama birçoğu kalıcı hasar bırakmaktadır. Bir de ciddi hastalığın belle belirtisi olabilmektedir. Sağlığınız için önemli bilgiler aktaracağımız videomuza hoş geldiniz. Videomuzun başında lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Baş ağrısından sonra en sık görülen ağrı türü olan bel ağrısı, tüm dünyada sanayileşme ve teknolojinin ilerlemesiyle pandemi derecesinde yaygın bir halk sorunu olarak değerlendiriliyor. Uzun süre oturarak çalışmak veya uzun süre hareketsiz şekilde ayakta kalmanın bel ağrısı riskini artırdığını unutmayın. Nadiren ciddi problemlerin habercisi olan bir bulgu olabilir. Uzun süredir geçmeyen veya çok şiddetli bel ağrıları yaşayan, günlük yaşantısı kısıtlanan ve ağrı ve tutukluluk dışında başka bulgular olan kişilerin mutlaka bir doktora muayene olması şart. Şayet bel bölgesinde veya genital bölgede uyuşukluk, bacaklarda güç kaybı, yürümede denge kaybı, idrar yapmada zorlanma, idrar kontrolünün bozulması, bağırsak kontrolünün bozulması gibi bulgularınız varsa, ağrının şiddeti her geçen gün artıyor ve daha da kötüye gidiyorsa acilen doktora başvurmanız gerekir. Peki neden? Öncelikle bel ağrısı nedir sorusunun cevabıyla başlayalım. Bel kaslarında ani zorlanmalar ağrıya yol açar ve basit ağrı kesiciler, kas gevşeticiler ve istirahatle bir dört hafta içerisinde kendiliğinden iyileşir. üç aydan uzun süren bel ağrılarına kronik bel ağrısı denilmektedir. Bel ağrısı kronikleştiğinde altta yatan bel fıtığı gibi bir omurga patolojisi olabileceği akılda tutulmalı ve muhakkak doktor yardımı alınmalı. Bel ağrılarının yüzde seksen beş doksanının sebebi mekanik bel ağrısı. Mekanik bel ağrısı omurgada herhangi bir problem olmadan bel kaslarından kaynaklanan ağrılara verilen isimdir. Modern teknolojiyle birlikte bireylerin hayatlarını idame ettirirken yaptığımız yanlışlar günümüzde bel ağrısı insidansını artırmıştır. Uzun süre masa başında çalışmak, sırt çantası veya diğer çantaların uygun olmayan pozisyonda taşınması, hareketsiz ve sporsuz yaşam, bilgisayar başında uzun süre çalışmak, uzun süre oturur pozisyonda televizyon izlemek, bel sağlığı açısından uygun olmayan yatak kullanmak, terli vücutla rüzgar, soğuk veya klimaya maruz kalmak, uygunsuz pozisyonda ağırlık kaldırmak, sigara kullanmak ve aşırı kilolu olmak, uzun süre kabız olmak, bunlar bel ağrılarının bazı önemli sebepleri. Peki akut bel ağrısı nedir?
Akut bel ağrısı ani başlayan ve genellikle kısa sürede birkaç günle dört hafta arasında iyileşen bir ağrı türü. Tipik olarak mekanik nedenlerden kaynaklanır ve günlük aktivitelerde ani bir kısıtlılık yaratır. Akut bel ağrısının temel özellikleri şunlardır. Ani başlangıç. Genellikle yanlış hareket, ağır kaldırma veya ani bir gerilme sonucu ortaya çıkar. Kısa süreli. Çoğunlukla bir dört hafta içerisinde kendiliğinden geçer. Şiddetli ağrı. Hareketle artan, bazen dayanılmaz seviyede ağrı hissettirir. Hareket kısıtlılığı. Bel bölgesinde sertlik ve hareket etmede zorlanmak görülür. Peki kronik bel ağrısı nedir? Kronik bel ağrısı üç aydan uzun süre devam eden ve günlük yaşam aktivitelerini önemli ölçüde etkileyen ağrı durumudur. Kronik bel ağrısının ayırt edici özellikleri: uzun süreli devam, üç aydan fazla süren ağrı, altta yatan medikal nedenler. Genellikle omurga patolojileri, disk hastalıkları gibi tıbbi durumlardan kaynaklanır. Tekrarlayan ağrı atakları, periyodik olarak şiddetlenen ağrılar, yaşam kalitesini etkileme, günlük aktivitelerde ve iş performansında ciddi kısıtlamalar yaşatır. Peki bel ağrısı türleri nelerdir? Mekanik bel ağrısı, radiküler ağrı yani sinir kökü ağrısı, miyofasyal ağrı ve enflamatuar bel ağrısı olarak dörde bölebiliriz. Peki bel ağrısı nedenleri nelerdir? Şimdi bu sorunun detayına bakalım. Bel fıtığı. Ağrıların çoğu mekanik kaynaklıdır ve bu durumda omurgayı oluşturan yapıların aşırı kullanımı, zorlanması ya da performansı sonucu oluşmaktadır. Ayakta durmayı ve oturmayı zorlaştıran, hareketleri kısıtlayan bel ağrıları genellikle bel fıtığını düşündürmektedir. Uzun süre ağır kaldırarak çalışma, zorlanma, stres, doğum gibi sebeplerden kaynaklanan şiddetli hasar sonucu beldeki diskin dış kısmının yırtılması ve sinirlerin sıkışması sonucu bel fıtığı oluşur. Bel fıtığı da bel ve bacak ağrısını beraberinde getirir. Bir diğer neden artrit. Bel ve kalça eklemlerini etkileyebilen iltihabi artrit tiplerinden olan kişide bel ağrısı meydana gelebilir. Beli zorlayan hareketler. Bel zorlaması bel ağrısını en sık görülen nedenlerinden biri olarak ortaya çıkartır. Özellikle ağır işlerde çalışan ve yoğun spor yapan kişilerde görülür ve zorlanma sonucu doku ve bağlar zarar görür. Bu zararın neticesinde bel ağrısı yaşanır. Stres kırığı ve bel kayması. Bel kayması ve stres kırığı da hafif veya şiddetli bel ağrısına yol açar.
Kemik ve eklem problemleri. Bel ağrısının yaşanmasına neden olan kemik ve eklem problemleri doğumda meydana gelen sorunlar, tahriş, aşınma, iltihap ve yaralanmadan kaynaklanabilir. Bir diğer neden travma. Bel bölgesinde meydana gelen travmatik yaralanmalar, bel bölgesindeki disklerin zarar görmesi sonucu bel ağrısı oluşur. Kemik erimesi. Bel ağrısının nedenlerinden biri kemik erimesi. Osteoporoz sonucu vücuttaki kemikler zayıflar ve daha kırılgan hale gelir. Bu durumda ani gelişen bel ağrılarını ortaya çıkartır, ciddi bir sorundur, dikkat edin. Sinir tahrişi. Bel bölgesinin omurgasındaki sinirlerin tahriş olması sonucu bel ağrısı oluşur. Tümörler. İyi veya kötü huylu tümörlerde bel ağrısına sebebiyet verir. Sinir ve omurilikte meydana gelebileceği gibi başka organlarda oluşan tümörlerde prostat, meme ve benzeri metastaz yaparak bel bölgesine sıçrayabilir. Bu durumda bel ağrısının yaşanmasını ortaya çıkartır. Şeker hastalığı. Diyabet hastalıklarında sinir yıpranmasına bağlı olarak oluşan nöropatilerin bel ağrısını tetiklediği görülmüştür. Aşırı kilo. Çok fazla kilolu olan kişilerin oluşturduğu ağır yük bel kaslarına zarar verir ve bel ağrısına yol açar. Hareketsiz yaşam. Egzersiz yapılmaması ve hareketsiz yaşam kasları harekete geçirmediği için bel ağrısının nedenleri arasında yer alır. Apandisit. Apandisitin patlaması mide ve kasıklarda ağrı oluşturabileceği gibi bel bölgesinde ağrı yaşanmasına yol açar. Safra kesesi iltihabı. Safra kesesinde meydana gelen iltihaplar bel bölgesini de etkiler. Bu durum bel ağrısı yaşanmasına yol açar. İdrar yolu enfeksiyonu. İdrar yolu enfeksiyonu yaşayan kişilerde böbrek enfeksiyonu yaşanması olasıdır. Daha şiddetli enfeksiyon durumlarında ise bel ağrısı ortaya çıkar. Gebelik. Hamilelik sürecinde vücutta oluşan komplikasyonlar ve hormon değişiklikleriyle birlikte bel ağrısı yaşanması muhtemeldir. Yaşanan her bel ağrısı sıralanan sebeplere sahip olduğu anlamına gelmez. Şiddetli bel ağrısı durumlarında uzman bir hekime danışıp bel ağrısının teşhisi konulmalı ve tedavi süreci planlanmalı. Şayet bel ağrısı istirahatle azalmıyorsa veya gece uyandırıyorsa lütfen dikkat. Gece uykudan uyandırıyorsa, ağrı süreklilik arz ediyorsa ve tedavilere yanıt vermiyorsa uzmana başvurmanız şart. Bel ağrılı hastaların büyük kısmı bir ila üç hafta içerisinde düzelme eğilimine girer. Eğer bu süre zarfında düzelme olmuyorsa veya daha da kötüleşmeye devam ediyorsa bu durum dikkate alınmalı. Bel ağrısı istirahatte azalmıyorsa, herhangi bir düşme, çarpma gibi bir durum sonrası başlamışsa, bel ağrısıyla birlikte idrar veya gaita tutamama meydana gelmişse, bel ağrısıyla birlikte başlayan ani kilo kaybı varsa ve bacaklarda güçsüzlük oluşmuşsa mutlaka doktora başvurun çünkü ciddidir.
Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.